Gebelikte kilo kontrolü. Gebelik süresince sağlıklı kilo alımı önemlidir. Gebelik boyunca alınması gereken kilo, gebenin gebelik öncesi kilosuna ve boyuna göre hesaplanarak değişmektedir. Beden kütle indeksine göre zayıf ve normal ağırlıktaki gebelerde ayda en fazla iki kilo alımı, kilolu ve obez olan gebelerde ise en fazla bir kilo alımı önerilmektedir. Her kilo grubu için örneklendirme yapacak olursak, zayıf anne adayı için bir altmış iki metre boyunda ve kırk sekiz kilo olan bir anne adayının beden kütle indeksi hesaplandığında, yani kilosunu boyunun karesine böldüğümüzde sonuç on sekiz nokta yirmi dokuz olarak çıkar. Beden kütle indeksinin on sekiz nokta beşin altında olması kişinin zayıf kategorisinde olduğunu gösterir. Bu hesaplamaya göre zayıf grupta yer alan anne adaylarının sağlıklı bir hamilelik sürecinde on iki nokta beş ile on sekiz kilo arasında kilo almaları önerilir. Normal kilolu anne adayı için bir altmış iki santim boyunda ve elli sekiz kilo olan bir anne adayının vücut kitle indeksi hesaplandığında, yani kilosunu boyunun karesine böldüğümüzde sonuç yirmi iki nokta bir olarak çıkar. Beden kütle indeksinin on sekiz nokta beş ile yirmi dört nokta dokuz arasında olması kişinin normal kilolu kategorisinde olduğunu gösterir. Bu duruma göre normal kilolu anne adaylarının hamilelik sürecinde sağlıklı bir şekilde on bir nokta beş ile on altı kilo arasında kilo alması önerilir. Kilolu anne adayı için bir altmış iki boyunda ve altmış sekiz kilo olan bir anne adayının beden kütle indeksi hesaplandığında, yani kilosunu boyunun karesine böldüğümüzde sonuç yirmi beş nokta dokuz olarak çıkar. Beden kütle indeksinin yirmi beş ile yirmi dokuz nokta dokuz arasında olması kişinin kilolu olarak değerlendirildiğini gösterir. Bu hesaplamaya göre kilolu anne adaylarının sağlıklı bir hamilelik sürecinde yedi ile on bir nokta beş kilo arasında kilo alması önerilir. Obez anne adayı için bir altmış iki santim boyunda ve seksen kilo olan bir anne adayının beden kütle indeksi hesaplandığında, yani kilosunu boyunun karesine böldüğümüzde sonuç otuz nokta beş olarak çıkar. Beden kütle indeksinin otuzun üzerinde olması kişinin obez kategorisinde olduğunu belirtir. Bu gruptaki anne adayları için hamilelik süresince önerilen sağlıklı kilo alımı aralığı ise beş ile dokuz kilodur. Gebelik süresince yetersiz ve dengesiz beslenirseniz hem kendi sağlığınız hem de bebeğin sağlığı olumsuz etkilenir.